Hepinize günaydın güzel insanlar. Saat şu an altı yirmi. Bugün sizlerle bir günüm nasıl geçiyor adlı bir vlog çekeceğim. Öncelikle uyandık. Güzel bir saçlarımızı yıkadık. Sonra şöyle gördüğünüz gibi yatağımızı topladık. Şimdi kahvaltı zamanı. Şimdi öncelikle malzemelerimizi hazırlayacağız. Ondan sonra güzel bir sandviç ekmeği yapacağız.
I'm begging, begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you to put your loving hand out, darling. Riding high when I was king, I played it hard and fast 'cause I had everything. I walked away, you want me then. But easy come and easy go, and it wouldn't. So anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime I feel, you got me, no. Anytime I see, you let me know. But the plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Hey, yeah, ra-ta-ta-ta, 'cause I'm begging, begging you. Uh, put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you. And put your loving hand out, darling. I need you to understand. Try so hard to be your man, the kind of man you want in the end. Only then can I begin to live again. An empty shell I used to be. The shadow all my life was hanging over me. A broken man that I don't know. Won't even stand that ever stands to be my soul. Why we're chewing, why we're chasing, why the bottom, why the basement, why we got good shit, don't embrace it. Why the feel for the need to replace me? You're the wrong way, try to the good. I went up in the feature, telling where we could be at. Like a heart in the best way, shit. You can give it away, you had and you took the pay. But I keep walking on, keep opening the door, keep open for that the door is yours, keep also home. 'Cause I don't wanna live in a broken home, girl, I'm begging. Yeah, yeah, I'm begging, begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you to put your loving hand out.
İşlem tamamdır. Şimdi hazırlanacağız. Ondan sonra servise, servisten de işe geçeceğiz. Çantamı geceden hazırlıyorum. Çünkü bir şeyleri unutabilirim diye. O yüzden geceden şöyle güzel bir dolu dolu bir çanta var ağzına kadar. Spor kıyafetlerim de var. Spor da yapacağız sizlerle beraber. Öyleyse şimdi servis yoluna bir çıkalım. Evet, şimdi çıktık arkadaşlar. Servise geçeceğiz. Servisten de işe doğru tam gaz devam edeceğiz.
Saat sekizde kahvaltımızı yaptık. Güzel bir şekilde sandviçimizi yedik. Şimdi saat on bir buçuk, normalde onda gidiyorum. Bugün on bir buçuk oldu. Güzel bir şekilde sporumuzu yapalım. Hazırlandık. Öyleyse başlayalım. Sonunda sporumuz bitti. Genelde full body giriyorum mecburiyetten. Şimdi artık biraz dinlenip sonra da öğlen yemeği yiyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Öğlen yemeğimizi yeriz, bayağı bir oldu. Akşam artık saat sekize doğru geliyor. Hava karardı bayağı bir. Sonra zaten sizlerle beraber doğruca eve geçeceğiz. Eve geçtikten sonra da bugün gece yayını günü. Sizlerle beraber sabaha kadar yayın yapacağız. Öyleyse evde görüşürüz.
Sonunda başladığımız yere tabii ki de evimize geldik. Az sonra e, yayın bildirimiyle yayına başlayacağız ve sabaha kadar sizlerle beraber yayında olacağız. Benden size tavsiye, kendinize değer verin ve kendinize bakın. Bilin ki size kendinizden başka bakacak tek bir kişi var, o da annenizdir. Hayatınızda bir şeyleri yaparken planlı ve düzenli yapın ve her zaman da iyiyi düşünün ki iyilerle sizlerle beraber olsun. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Böyle tarz videoların, vlogların gelmesini istiyorsanız e, beğeni atıp tabii ki de yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.